Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Alo Caner.
Deniz, sana kötü bir haberim var maalesef.
Ha, bir de bana iyi bir haber verse şaşıracağım zaten. Biliyorum bu arada ne söyleyeceğini. Tahmin edebiliyorum. Billboardları indiriyorlardı gördüm ama inan şu an umurumda değil. Benim paraya ihtiyacım var. Hesaplar ne durumda? Bugün ödeme yapılacaktı. Ne oldu?
Şöyle ki bırak ödeme gelmesini, bütün müşterilerimiz tek tek iptal ediyorlar anlaşmaları. Bunu söyleyecektim aslında sana. Hesapta da pek bir para yok.
Ya benim paraya ihtiyacım olan tek bir an var. Onda da para yok. Çok güzel ya. Çok güzel. Caner kapatıyorum hadi. Sinirim tepeme çıktı.
Tamam, haberleşiriz.
Deniz. Ha Zeynep ne yaptınız? Çiftlikle ilgili bir gelişme var mı?
Bankayla konuştu Ali. Ödenmemiş taksitleri ödersek eğer borçları yapılandıracaklarmış. Böylelikle şimdilik icra durumu ortadan kalkacak.
E tamam çok güzel. Ne kadar ödememiz gerekiyor?
1 milyon.
1 milyon mu ya? Yuh!
Ha, ben de aynen öyle dedim.
Ben de az önce şirketle konuştum. Hayır orada da para yok. Yaşananlardan dolayı bütün anlaşmalar iptal. Arabayı satayım desem araba da benim değil, kiralık. Mahir Bey diye biri aradı bir de beni. Neyse ben yarın geleceğim çiftliğe. Bir şekilde çaresine bakacağım artık. Gelince konuşuruz.
Ha, biliyorum aradı benim Mahir.
Tamam hadi bay bay.
Sen nasılsın, nasıl sen? Nasıl geçti sabahki görüşme?
Oh. Kadın iddia ettiği şey yapmışlar. Ama Ateş'in bir suçu yok.
Ben de öyle düşünmüştüm. İyi. Görüşürüz o zaman. Dikkatli gel ha.
Görüşürüz. Ya geldi. Geldi geldi.
Aranızdaki heyecan bitti mi? Deniz Hanım. Deniz Hanım, bununla ilgili bir açıklama gelecek mi?
Rüya. Rüya anneciğim aç mısın?
Değilim.
Tamam, beraber yeriz sonra o zaman olur mu?
Sevgilim.
Aşkım.
Oh.
Hoş geldin. Hani sen gece geç dönecektin takımla?
Aa, seni özledim, evimizi özledim. Fena mı ettim, ne oldu?
Ne kokuyorsun sen? Çiçekli bir şey kokuyorsun böyle.
Otelde duş almıştım da o duş jelinin kokusudur.
Deniz Hanım, duymamışım geldiğinizi.
Sorun değil Filiz.
Tamam, ben çamaşırları yıkadım, ütüledim, yerleştirdim. Yemekleri de hazırladım.
Ellerine sağlık. Sen çıkabilirsin artık.
Ya Deniz Hanım, haddimi aşmak istemem ama Ateş Bey iyi biridir. Hem size de çok düşkün, Rüya'ya da çok düşkün. Tabii insan şimdi böyle zamanlarda hep kötü anıları hatırlar ama yani ben bu eve baktığım zaman hep mutluluk gördüm.
Yani şimdi göz var, izan var. Adam yakışıklı mı?
Yakışıklı.
Ünlü mü? E sen deplasmanlarda adamı yalnız bırakırsan olacağı bu.
Biz kadınlar da evlenince bir salıyoruz. Hele çocuk olunca hepten salıyoruz.
Bu çok doğru bir şey değil. Bak, evdeki ateşi, yatak odandaki ateşi muhafaza etmek zorundasın. Bunu kadın için söylüyorum. Bir kadın evindeki, yatak odasındaki ateşi devam ettirmek zorunda. Sonrasında da her şey olur.
Bu görüntüler izleriz.
Evdeyim. Akşam gel konuşalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.